on iki Nisan'da e, Türkiye genelinde otuz dört ilimizi etkileyen e, don maalesef Malatya'yı da büyük bir anlamda, büyük bir e, oranda etkiledi. Biz fidancılık sektörü olarak e, bu yıl satışa gelecek fidanlarımız yüzde yetmiş seksen civarında etkilendi. Tohum ektiğimiz, çekirdek tohum ektiğimiz fidanlar yüzde yetmiş seksen oranında etkilendi. Bakaya kalan, yani bu yıl satılmayıp da sonbaharda satılacak fidanlarda özellikle yüzde yetmiş seksen oranında ve bölgeler olarak Akçadağ bölgesi, Yazıhan bölgesi, özellikle Eski Malatya bölgesinde çoğunlukta olan yerlerde fidan sektörü yüzde yetmiş seksen, bazı yerlerde de yüzde doksan, yüzde yüz oranında etkilendi.
Ee, bu on iki Nisan'da yaşanan zirai dondan bizler de arkadaşlarımız kadar etkilendik. Ee, Malatya'da bu süreç içerisinde hakikaten fidancılar büyük sıkıntı gördü. Yani elindeki bu sene aşılanan, yani geçen sene, sezon aşılanıp bu sene satışa sunulacak olan fidanlarımızda e, kimi bölgelerde yüzde doksan, bazı arkadaşlarımızın yüzde doksan, yüzde yetmiş, yüzde kırklar, altmışlar, yani e, kırkın altında değil, kırkın üzerinde bu oranda fidanlarının hasar gördüğünü tespit ettik çalışmalarımızda. Bazı arkadaşlarımızla beraber işte sahaları gezip tespit ettik. E, bu önümüzdeki dönemdeki satışa sunulacak fidanlarda e, çok ciddi sıkıntılar ortaya çıkaracağını biz de hemfikiriz arkadaşlarımız gibi. Burada tabii ki Ee, Mustafa Başkanımın söylediği gibi Ar-Ge çalışmalarımızı bundan sonra nasıl yapacağız, onun da çalışmalarını sürdürüyoruz. Önümüzdeki süreçlerde sıkıntı çekmeyelim il bazında. Sadece Malatya'da değil, öbür illere de tabii ki bunun birçok şeyini Malatya temin ediyor. Malatya, Güneydoğu Anadolu bölgesinin geçiş noktasıdır. Yani e, stratejik bir konumda olduğu için hakikaten buna çok önem verilmesi lazım.
Tabii ki fidancılara da geldiği zaman e, fidanlarımız e, bu sene satacağımız fidanlar, e, bu yıl satacağımız fidanlarda yüzde altmış, yüzde yetmiş zarar gördü, fidanlar yandı. Tabii ki önümüzdeki dönemlerde e, fidancı olarak e, biz e, bir sıkıntılar yaşayacağız ama bizim müstahsilimiz de bir sıkıntılar yaşayacak. Çünkü fidanın az olduğu ve Malatya'da yaşlı ağaçlarımızın donda etkilendiğini, onların sökülmesi, tekrar bunlara karşı da fidancılarda fidan olması gerekiyor. Yalnız o kadar fidan Malatya'daki bizim esnafımızda temin olmaz. Tabii ki Malatya bu konuda sıkıntı yaşayacaktır. Ee, ama fazla da yapılacak fazla bir şey de yok. Ee, bu konuda e, fidancılar, müstahsiller, müstahsiller de fidancılara yardımcı olacaklar. Bir şekilde memleketimize sahip çıkıp, kayısımıza sahip çıkıp tekrar kayısımızı tekrar gündeme getireceğiz.